Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Nitekim aranızdan size bir peygamber gönderdik. O size ayetlerimizi okuyor. Sizi arıtıp temizliyor. Size kitabı ve hikmeti öğretiyor. Yine size daha önce bilmediklerinizi öğretiyor. Okuduğum hadis-i şerifte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Size iki şey bırakıyorum. Onlara sımsıkı sarıldığınız sürece yolunuzu sasırmayacaksınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Aziz müminler, Cenab-ı Hak insanoğlunu en güzel biçimde yaratmıştır. Dosdoğru yolunu göstermek üzere hidayet elçileri görevlendirmiş, katından yüce kitaplar indirmiştir. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem nübüvvet zincirinin son halkasıdır. Hazreti Adem'le başlayan ilahi vahiy, Peygamberimize nazil olan Kur'an-ı Kerim'le taçlanmıştır. Kıymetli Müslümanlar, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizler için yegane hayat ölçüsü ve en güzel örnektir. Ona inanmak ve tabi olmak imanımızın gereğidir. Allah Resulü'nün sünnetini hayatımıza taşımak Rabbimize olan sevgimizin nişanesidir. Onun rızasını ve mağfiretini kazanma vesilesidir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmaktadır. Resulüm de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Allah çok bağışlayıcı, çok esirgeyicidir. Değerli müminler, dini mübini İslam'ın Kur'an-ı Kerim'den sonra ikinci kaynağı sünnettir. Sünnet-i seniyye, Efendimizin örnek hayatı, davranışları ve sözleridir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem söz ve davranışlarıyla Kur'an-ı Kerim'de bildirilen hakikatlerin izahını yapmıştır. Kur'an onun sünnetiyle anlatılmış ve anlaşılmış, yine onun örnekliğinde hayat bulmuştur. Kur'an bize imanı emretmiş, sünnet imanı kemale erdirmenin yollarını göstermiştir. Kur'an bize ibadetleri, namazı, orucu, haccı, zekatı emretmiş, sünnet bu ibadetleri nasıl yerine getireceğimizi öğretmiştir. Kur'an bize güzel ahlakı emretmiş, sünnet ise kıymetli ve uyulmaya layık bir ahlak modeli sunmuştur. Muhterem Müslümanlar, Kur'an ve sünneti rehber edinen bir mümin imanına şirk bulaştırmaz. Rabbine verdiği ahde vefa gösterir. İbadetlerini vaktinde ve samimiyetle eda eder. Salih amel ve güzel ahlakla ömrünü bereketlendirir. Allah'a ve Resulullah'a gönülden itaat eden bir mümin, hak ve adaletin yanında haksızlık ve zulmün karşısındadır. Asla gönül incitmez. Elinden ve dilinden bütün insanlar emindir. Mümin cana yakındır, yumuşak huylu ve kolaylaştırıcıdır. Güzel bir sözün, içten bir tebessümün sadaka olduğunun bilincindedir. O işini sağlam ve güzel yapar. Helal lokmanın bereketini unutmaz, kazancına haram bulaştırmaz. Aziz müminler, bugün Kur'an ve sünnetin rehberliğine her zamankinden daha çok ihtiyacımız vardır. O halde hidayet rehberimiz Kur'an'a sımsıkı sarılalım. Sevgili Peygamberimizin sünnetini rehber edinelim. Kur'an ve sünnetin önüne hiçbir anlayışı geçirmeyelim. Kurtuluş reçetemizin Kur'an ve sünnette olduğunun bilincinde olalım. Kur'an ve sünnetten ilham alarak İslam medeniyetini yeniden inşa etmek için gayret gösterelim.